Devlet Bahçeli'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 3. yasama yılında yapmış olduğu konuşmayı yani kesmeden verdim. Fakat üzüldüm. Resmen tehdit etti Cumhuriyet Halk Partisi ve aynı zamanda Özgür Özel'i tehdit etti. Şimdi medya mensuplarına da yani çok sert konuştu. Burada görevini yapan medya mensupları da bir nevi tehdide maruz kaldı. Tehdit diliyle ülke yönetilmez. Tehdit diliyle diğer siyasi partilere ayar verilemez. Tehdit diliyle kalkıp da insanlar korkutulamaz. Çok yürekli olan insanlar karşısında daha yürekli insanlar çıkar belki bir gün. Yani onun için de burada Sayın Devlet Bahçeli iki kelime bir araya getiremezken, ondan sonra prompter'ı tam okuyamazken tehditleri bir bir sıralıyor. Ben diyorum ki siyaseti ve siyasi parti liderliği 70 yaşı 75 yaşını geçmesin efendim. Çünkü insan belirli bir yaştan sonra ne yaptığını bilmiyor. Önüne konanı okumak zorunda kalıyor. Sayın burada Devlet Bahçeli'nin bu sert konuşmaları kendi ifadeleri gibi gözükse de birileri yazmış oraya koymuş belli. Çünkü çok ağır cümleler bunlar. Bir siyasi parti liderine kesinlikle uygun olmayan konuşmalar, resmen tehdit var. Medyayı tehdit ediyor. Siyasi partileri tehdit ediyor. Nereye kadar diye sorulur. Öyle değil mi?